Sevgili öğrenciler, Yanıt Okul'a hoş geldiniz. Eminim çalışmalar tüm hızıyla devam ediyordur. Bugün de önemli bir konu üzerinde duracağız. Etkili test çözme teknikleri nelerdir? Hemen başlayalım. 5 temel ilkeden yola çıkarak hareket etmemiz gerekiyor. Hedefe yönelik çalışmak. Arkadaşlar, hep söylediğimiz bir şey vardır. Hedefsiz bir gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Lütfen ileriye yönelik okul veya sınavdaki net hedeflerinizi belirlemelisiniz. Kolaydan zora doğru gitmek. Nedir bu? Şöyle, yeni bir konu öğreniyorsunuz. Mesela üslü sayılar. Zorlanıyorsunuz. Şimdi tutup da zor sorularla eğer çalışmaya başlarsanız yanlış yaparsınız. Önce konuyu pekiştirici, daha kolay sorularla başlayarak zorlaştırmaya doğru hareket etmemiz gerekiyor. Zamana bağlı olarak soru çözmek. Artık yavaş yavaş sınava yaklaştığımız bu süreçte mesela 20 matematik sorusu çözüyorsanız şayet denemedeki sürenize eşdeğer bir süre kullanmanız gerekiyor. Bizim tavsiyemiz neydi matematik soruları için? 50-55 dakikalık bu süre zarfını test tekniğinde de sınavlarda da aynı şekilde kullanmanız gerekiyor. Farklı kaynaklardan bol miktarda soru çözmek de önemli. Neden? Çünkü özellikle yanıt yayınlarının kaynaklarını zaten çözüyorsunuz. Farklı yayınlardan da ve beslenmekte fayda var. Ne kadar çok farklı soru tipi görürsek o kadar bize katkı sağlayacaktır. Bu husus çok önemli. Bazen skora oynamaya çalışıyoruz. Çok soru hedefliyoruz. Veya işte amcam şöyle diyecek, babam böyle diyecek ama öğretmenim işte günlük 300 soru verdi. Önemli olan nitelikli soru çözmek arkadaşlar. Şimdi TEOG tarzı sorular çözersiniz. Belki bir günde 1000 tane çözersiniz. Ama esas olan nitelikli soru çözmek. Soru kökü bizim en can alıcı noktamız. Altı çizili ifadeler. Olumlu, olumsuz. Bakın bu soru kökleri bizim için soruyu anlamakta baş ucu, baş anahtar. Yani soru bizden ne istiyor? Soru köklerine bakarak görebiliyoruz. Önce soru kökünü okumak aynı zamanda bize zaman da kazandırmakta. Sorudaki ipuçlarını yakalamamız gerekiyor. Altı çizili, kuyu puntoyla yazılmış, tırnak içine alınmış. Bu tip ifadeler, ipuçları bizi testi çözerken hız kazandırıp soruyu doğru anlamamıza sebebiyet verecektir. Ön yargılardan uzaklaşmalıyız. Şimdi hepiniz şunu diyorsunuz, ya hocam siz bu LGS sınavına girmiyorsunuz.
Çok şey anlatıyorsunuz bize ama gelin de bize sorun. Ya matematik soruları çok zor. Mantık ve muhakemede zorlanıyoruz. Ve bu soruları yapmakta da sıkıntılar yaşıyoruz. Haklısınız. Sorulara yaklaşırken ön yargıyla yaklaşmamak gerekiyor. Özellikle yeni nesil mantık ve muhakeme sorularına karşı hepimizde böyle bir ön yargı var. Bu ön yargıyı üzerimizden atmamız gerekiyor. Özellikle insan beyni soruda geçen ifadeleri olumlu algılamaya eğilimlidir. Soruyu okurken olumlu olumsuz ifadelere ne yapmak gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor ve altını çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, sınav taktikleri içerisindeki en önemli yöntemlerden bir tanesi turlama yöntemi. Bu yöntemdeki esas olan soruya takılmamaktır, inatlaşmamaktır. Bazen öğrencilerimiz özellikle en iyi olduğu branşlardaki her soruyu yapma gayretindeler. Bu yanlış bir şey. Geçmiş yıllarda bir öğrencimin yaşadığı hadiseyi anlatayım. En iyi branşı matematik. Bir soruda tam 15 dakika soruyla cedelleşiyor. Ve yapamıyor, morali bozuluyor ve zamanı kaybediyor. Bu anlamda ne yapmayacağız? İnatlaşmayacağız. Çözülemeyen sorulara bir işaret koyup geçeceğiz. Tüm testleri cevaplandırdıktan sonra tekrar başa döneceğiz ve işaretlediğimiz sorulara tekrar bakacağız. Peki baktık, hala yapamıyoruz. Hala sıkıntı yaşıyoruz. Lütfen arkadaşlar boş bırakın. Eğer sallayıp da yanlış yaptığınızda bu size 0.33 nete mal olacak. Biz boş bırakmanızı tavsiye ediyoruz. Daha sonra tekrar vaktiniz kalırsa da turlamaya devam edebilirsiniz. Cevap kağıdını doğru kodlama. Bu en önemli unsurlardan bir tanesi. Benim tavsiyem soruyu yapın, soruyu yaptıktan sonra kodlayın. Hocam ben sayfa sayfa yapıyorum. O da olabilir. Sayfayı kodladıktan sonra, işaretledikten sonra cevap kağıdınıza geçebilirsiniz. Ama lütfen şunu yapmayın. Ben bütün bir kitapçığı bitireyim, öyle kodlayayım. Ya da bütün bir branşı bitireyim, öyle kodlayayım. Bu bizi hataya sevk edebiliyor. Nice öğrenciler gördüm, full yaptım dediği halde kodlama hatalarından bir iki yanlışları çıkmıştır. Bu anlamda bu bize asla zaman kaybı olmayacaktır. Çünkü kodlama içinde geçen sürede aslında aktif bir ne yapmış oluyoruz? Dinlenmiş oluyoruz. Peki yanlışlarımız ve doğrularımızı bir ana başlıkta ele aldığımızda sesli okuma yapmamalıyız. Dudak kıpırdatarak okumamalıyız. Bütün soruların altını çizerek okumak yapılan en büyük hata. Yani zannediyorsunuz ki o kalem böyle aldığımda her sorunun üzerini böyle çizdiğimde daha iyi okurum. Karman çorman alıyor soru. Tekrar geri döndüğünüzde soruyu bazen tanıyamıyorsunuz. O kadar çok karalamışsınız ki. Çok yanlış arkadaşlar. Doğrusu içimizden okumak, gözümüzle okumak. Gözümüzle okurken şunu da tavsiye ediyorum. Kullandığımız kalemin ucunu testin sorunun üzerinden hareket ettirmek. Bir örnek vereyim size.
Gözlerinizle O yapmaya çalışın. Şöyle bir O yapmaya çalışın. Zorlanırsınız ama parmağınızın ucuna bakarak O yaptığınızda daha dikkatli bir şekilde O'yu yapacağınızı göreceksiniz. Kalemin ucunu kullanılmalı. Zaten biz ne diyoruz? İpuçlarının altını da çizmek ve işaretlemek, yuvarlak içine almak en önemli unsurlardan bir tanesi. Peki branş geçişlerinde ne yapalım? Burası da önemli bir husus. Her branştan sonra vücudumuza, zihnimizi bir 15 saniye dinlendirelim. Mesela fen bilgisini bitirdik. Şöyle bir nefes alalım. Biraz böyle boynumuzu hareket ettirelim. Şöyle ellerimizi bir hareket ettirelim. Böyle dışarıya biraz bakalım. Şöyle bir ara geçişlerde bir nefes alalım. Bu bizi diğer branşa geçerken rahatlatacaktır. Gözlerimizi dinlendirelim. Vücudunuzu, ellerinizi hareket ettirin. Biraz önce yaptığım gibi. Her testten sonra da böyle küçük sular içilebilir. Tabii bu sulardaki dikkat etmek lazım. Çok fazla içerseniz de yani malum lavabo ihtiyacınıza sebebiyet verebilmekte. Diğer branşları geçtiğinizde dikkatinizi toparlamış ve kan dolaşımını hızlandırmış olarak diğer branşa geçmiş olursunuz. Hep vurguluyoruz. Yanıt Okul'daki belki de her videomda paragraf çözün, paragraf çözün diyorum arkadaşlar. LGS sorularına baktığımızda Türkçe soruların çok uzun olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Bununla birlikte mantık ve muhakeme sorularında özellikle yeni nesil matematikte çok uzun sorular var. Yani sadece işlem kabiliyeti gerekmiyor. Aynı zamanda soruyu doğru anlayabilmeniz lazım. Bu anlamda da hızlı okuyabilen ve doğru anlayan öğrenci sınavda her zaman avantajlıdır. Peki ne yapacağız? Her gün 20 tane paragraf sorusu çözeceğiz. Böyle az gibi geliyor ama küçük bir hesap yapayım size. 30 günde yani bir ayda kaç yapmış oluyor? 600. 10 aya vurduğunuzda tam 6000 tane paragraf sorusu çözmüş oluyorsunuz. Sona doğru yaklaştığımızda arkadaşlar hep söylediğimiz husus bol bol ne yapacağız? Soru çözeceğiz. Bir günde çözebileceğimiz soru sayınızı belirleyin. 2 haftada bir soru sayısını küçük küçük arttırın arkadaşlar. Böylece sıkılmadan ve bunalmadan aslında soru sayınızı arttırabildiğinizi göreceksiniz. Ve geçmiş yıllardaki LGS Türkiye birincisi olan öğrencilerle konuştuğumuzda ortalama günlük 200-250 soru çözdüklerini ifade ettiler. Aslında mümkünse minimum 150 soru sayısına ulaşabilmek bu anlamda önemli. Ne kadar farklı kaynaktan soru çözersek başarımız o kadar artacaktır. Sevgili öğrenciler, hepinizi çok seviyoruz. Sınavda üstün başarılar diliyoruz. Her zaman Yanıt Okul YouTube kanalı olarak sizlerle birlikte olacağız. Bu ve benzeri kafanıza takılan konularla alakalı lütfen Yanıt Okul YouTube kanalına abone olunuz ve bizleri takip etmeyi ihmal etmeyiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.